Şu anda nereye gidiyorsun?
Mağaraya.
Mağaraya mı?
Evet. Aa, suya bak, akıyor.
Şelale mi var, mağara mı var hayatım burada?
Ne şelale?
Biz şu anda neredeyiz?
Mağaraya giriyoruz.
İsmi ne mağaranın?
Şey, tanıtım yapıyor.
Evet. Dupnisa mağarasına gidiyoruz şu anda. Böyle merdivenler yapmışlar arkadaşlar. Şuradan girişi var. Şöyle devam ediyoruz yürüyerek. Arkadaşlar buradan bileti alıyorsunuz. elli lira verdik ve buradan aşkım geçecek. Jeton yok ki. Devam et. Jetonsuz geçiş ama biletleri iteliyorlar arkadaşlar. Mecbur alıyorsunuz. Arkadaşlar mağaranın içine girdik ama mağaraya gelecekseniz kesinlikle üzerinize polar, gömlek, kazak, sivit bir şey almayı unutmayın. Mağara çok soğuk. Şu anda biz titriyoruz aşkımla. Elim titriyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz, kamera titriyor. <laughs> Arkadaşlar şu anda mağaranın yüzüncü ya da iki yüzüncü basamağındayız ama daha en az dört yüz basamak var. Herkes mola verip yürümeye devam ediyor. Yoksa bu mağarayı bitirmek zor bir durum. <laughs> İşte mağaranın oyulmuş taşlarının görselliğiyle şahit oluyorsunuz. Bakınız. Burası artık nereye gidiyor bilmiyorum. <laughs> Şu anda size göstereceğim mağaranın en çok beğendiğimiz kısmı ve şu anda görselde. Harika değil mi?